Dizlerim ağrıyor, başım ağrıyor fena, senden dua istiyorum yavrum.
Tamam. Şimdi e, telefonda kal, tamam mı?
Ha, kalayım yavrum.
Birlikte Allah'ımızdan isteyelim. Bu bacakların kaç seneden beri ağrıyor senin teyzeciğim?
<laughs> Çok zaman da ağrıyor yavrum. yirmi seneden fazla da ağrıyor.
yirmi seneden fazla ağrıyor. Şimdi tam inan, tam estağfurullah çek.
He.
Gecenin son çeyreği.
İnanıyorum yavrum, inanıyorum yavrum.
Şimdi konuşma, sadece estağfurullah diye Allah'ım benim dizimi iyileştir. İçine mi? Estağfurullah, Allah'ım dizimi iyileştir. Efendimizin hadisi kalabalığın duası. Hatta kal birlikte Allah'ımızdan isteyelim. En iyisi olsun inşallah. Rabbim şifa nasip etsin.
İnşallah.
Her şey onda. Birlikte isteyelim. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Tertemiz eyle. Tüm dünyadaki hastalara, ümmeti Muhammed'e. İnşallah Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin zaman sahibinin hatırına, teyzeye de bacaklarına, acılarını kaldırsın Rabbim ümmeti Muhammed'e hepimize. Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını söyler. Anlasak, anlamasak da. Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin zaman sahibinin hatırına, İsmi Azam duası yerine koy. Ümmeti Muhammed teyzenin bacaklarına Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını söyle. Şimdi iyileştirsin. Rabbim dünyayı duyursun. Söz her yere gelsin. Merhamet eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir Fatiha. Ayrılma. Hatta mısın teyzeciğim?
Hatta yavrum hatta.
Anladım. Böyle mesela hani kardeşler diyorlar ki dua edildiğinde bir sıcaklık geliyor, bir şey oluyor, iddia ediliyor. Var mı öyle bir şey?
Az böyle ters yapmak diyor. Arkama yukarı versin alev yedi böyle.
Arkandan aşağı bir ılık bir şey mi geliyor, öyle mi?
He. Evet yavrum.
Bak bir kalk yürü, dizlerine bir bak, acısı var mı dizlerin?
Kalkacağım yavrum, kalkıyorum yavrum. Allah. Allah'ım. Kurban olayım sana. Seviyorum kurban olayım. Allah'ım sana emeğini boşa verme benim de.
Teyze ne diyorsun anlamıyorum.
Bir şey demeyeyim, güveniyorum diyorum Allah onun da emeğini boşa vermiyor benim de.
Acıyor mu dizlerin?
Dizlerim, gelsin ki böyle sıcak gitti bacağıma yukarı, dizime yukarı.
Bir sıcaklık geldi öyle mi?
He.
Bak bak hareketlerini yap bak.
Evet yavrum. Yapıyorum yavrum, geziyorum evin içinde o yanı bu yanı geziyorum.
Acısı geçti mi?
Geçti, geçti diz, geçti dizlerim.
Tamam bakalım. Hayırlı geceler diyorum.